Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Burada yaptığımız yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Arkadaşlar bugün Fibonacci kullanmanın basit yolunu, yöntemini anlatmaya çalışacağım. <clears throat> Arkadaşlar BIST 100 grafiğini getirdik. Hazır. Şimdi Fibonacci nasıl kullanılır? Şöyle arkadaşlar, şöyle ekranda büyütelim. Fibonacci, bakın şurada sol tarafta 3. sırayı tıklıyoruz. Burada Fib geri çekilmesi var. Onu da tıklıyoruz arkadaşlar. Fibonacci geliyor. Şimdi bir tepe ve bir dip yakalamaya çalışıyoruz. Bakın burada bir tepe gördüm. Dibe doğru çektim. Şu tarafı ne kadar uzatırsanız uzatın bunun bir anlamı yok. Ben kolaylık olsun diye mesela şöyle yapıyorum. Önemli olan dipteki ve tepedeki uçları yakalamamız. Şöyle yaklaştırayım. Yakalamışız. Evet, uçlar iyi yakalanmış arkadaşlar. Bakın şöyle. Bakın BIST'in tepelerini, desteklerini, özür dilerim, dirençlerini, desteklerini buradan görebilirsiniz. Diyelim ki arkadaşlar bir türlü karar veremiyoruz. Yani şuradan da atabilirim. İşte ne bileyim başka bir tepe, zirve falan. Eğer kafa karışıyorsa arkadaşlar çok basit bir yöntemi var. Hemen indikatörler bölümüne Z yazıyoruz. Zigzag geliyor. Zigzag'a tıklıyoruz. Bakın bize bu çizgiler hazır bir şekilde oluşuyor. Aslında iki indikatörü beraber kullanıyoruz. Ortada ayarlar bölümüne bastım. Rengini lacivert yaptım. Çizgiyi de kalınlaştırdım ve bıraktım. Arkadaşlar bakın, benim az önce attığım yer şurasıydı. Bana burada anlamlı bir tepe ve dip verdi. Hemen Fibonacci'ye bir kere tıklıyorum. Sonra şuradaki uçları yakalamaya çalışıyorum. Eğer tam uçları yakalayıp yakalamadığımızdan emin değilsek mesela zigzag şöyle silip bakabiliriz. Evet, tam olarak olmamış. Evet, şimdi oldu mesela. Bakın arkadaşlar, diyelim ki şu bölgede ben Fibo çalışmamı yaptım ve BIST'in ne olacağını bilmiyorum ama dirençlerini de merak ediyorum. Bakın şurada derim ki işte Fibo %50 düzeltmesi 1096 arkadaşlar. Ondan sonra 1122 var. Daha sonra 1159 var arkadaşlar. Birazdan size Fibo ile ilgili çok önemli kritik iki de bilgi vereceğim. Bu şekilde arkadaşlar satış yerlerimizi veya alış yerlerimizi tespit edebiliriz. Şimdi gelelim destek belirlemeye. Bu arada zigzag'ı tekrar ben çağırmak istiyorum.
Mesela bakın burada bize dibi verdi zigzag. Şu son çizgi henüz oluşmadı. Fiyatlara göre oluşacak bu. Ben burayı da tepe kabul ediyorum. Ve destek öğrenmek istiyorum arkadaşlar. O zaman hemen burada dibe attım. Ve desteklerime bakıyorum. Mesela 1167, 1133, 1105, 1077, 1037 gibi destekler. Bu şekilde arkadaşlar destek direnç belirliyoruz. Şimdi gelelim iki kritik bilgiye arkadaşlar. İki kritik bilgi şu. Birincisi Fibo dirençleri belirlemek için atıyorum çizgiyi arkadaşlar. Ve birinci kritik bilgi söylüyorum. Şimdi birincisi şu arkadaşlar. Fibo destek dirençler arasındaki geçişler bazı yerlerde çok hızlı olur. Mesela 0.236'dan şöyle buradan arkadaşlar 0.236'dan mesela 1038 0.382'ye geçişler genellikle hızlı olur arkadaşlar. Mesela bakın şurada olduğu gibi sadece bir mumda geçilmiş, hatta %50'ye iki mumda ulaşılmış. Yani iki günde ulaşılmış. Bu ara arkadaşlar, bu ara biraz hızlı geçilir genellikle. Birinci kritik bilgi bu. İkinci kritik bilgi ise arkadaşlar Fibo 786 direnci ile ilgili. Arkadaşlar eğer bu 0.786 geçilirse ekseriyetle diyorum yine sonraki direnç olan 1.618'e gidiş hızlı olur ve güzel bir zirve bırakır bize. Eğer orası da geçilirse şöyle alta doğru alalım. Bu sefer diğer direnç özür dilerim 2.618 direnci bir defa çalışır. Hisselerinizde bunu uygulamanızı tavsiye ederim. En azından yanlış yerlerde hisseden çıkmazsınız. Örneğin hisseniz 0.786'nın üzerine gitti. Artık kapanışlar yaptı. Size tavsiyem arkadaşlar orada hissenizi satmayın arkadaşlar. Bekleyin. Çünkü üstteki dirence doğru gidecektir. Ya isterseniz mesela bir örnek buradan arayayım bulabilirsem. Şimdi biraz spontan olacak ama mesela şöyle. Bakın şurada bir dip var. Tepe var, dip var. Atalım buraya bakalım bir şey çıkıyor mu buradan.
Evet, bakın şuradaki tepeden dibe attık. Bunun 0.786'sı Eregli Demirçelik'miş bu arada. Gerçekten rastgele <laughs> seçtim arkadaşlar. 8.77. Bakın şurada geçilmiş, altına gelmiş, tekrar geçilmiş. Bakın bizi nereye kadar götürmüş? 1.618. Yani 8.77'den 10.22. 10.22 direncine kadar götürmüş. Yani yaklaşmışız en azından oraya arkadaşlar. Evet, Fibo'yu bu şekilde kullanmak mümkün. Özellikle burada 786'ya 0 786'ya dikkat etmenizi tavsiye ederim. Eğer doğru bir çizim yaptıysanız eminim size kazandıracaktır. Peki, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese bol kazançlar diliyorum.